Birbirine benzerlikleri olsa bile birbiriyle tamamen zıt bakış açıları var aslında bu iki SEO yönteminin de. Aslında biraz daha detaylı incelemek gerekirse 3 ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi odak noktası. Odak noktamız neydi Google SEO'da, yani geleneksel SEO'da? Anahtar kelimelerimizdi. Anahtar kelimelerimiz ne kadar uygun kurgulanmışsa, bu kelimelerle ilgili backlinklerimiz ne kadar kaliteliyse biz birinci sırada yerimizi almıştık. Peki birinci sırada olup da siz de aramışsınızdır. Birinci sırada çıkmıştır ama içeriklerle hiçbir alakası yoktur aradığımız şeyin. Başımıza geldi mutlaka. Peki AI SEO'da ne yapıyor? Bunun tam tersine kullanıcının niyetini, arama yaptığı zaman kullanıcının niyetine uygun siteleri seçiyor. Bununla anlamlandırdığı siteleri seçiyor. İçerikleri seçiyor daha doğrusu. Siteleri seçmiyor. Bu en temel farklardan bir tanesi. İkincisi de içerik yaklaşımı. Neydi? Tek bir sayfa, tek bir konu. Site zaten otorite bir site ise ilk sayfaya çıkması, çok fazla hit alması çok normaldi. Yani doğruluğu, kullanıcıların ne kadar işine yaradığı Google'ın pek umurunda değildi. Site sahiplerinin de hiçbirinin umurunda değildi. Artık bu dönemde değişti. AI SEO ne yapıyor? Bu konuyla alakalı birbiriyle bağlantılı konu kümeleri istiyor. Yani az önce verdiğimiz örnekteki gibi kahve ile alakalı bir konu yazdım, geçtim. Kahve sağlığa ne kadar faydalıdır diye. Bunu yazdım, geçtim. Bununla olmuyor. Bununla alakalı uzmanlaşmış olmanız gerekiyor. Bir otorite sahibi olmanız gerekiyor ki sizi değerlendirsin. Kullanıcı için faydalı olarak görsün. Üçüncü ve son ayrıştığı noktalardan bir tanesi de başarı odağı. Bizim neydi başarı odağımız? Birinci sayfada olmak, birinci sırada olmak ve en fazla hiti almak. Yıllarca böyle değil miydi? Yıllarca bunun için hepimiz mücadele ettik. Ve hepimiz de bunun için uğraştık. Doğru veya yanlış yaptık. Ama AI SEO'da nedir? Kullanıcının doğru bilgiye en kısa sürede ulaşması, en doğru bilgiye ulaşması ve en otorite bilgiye ulaşması. Yani tamamen kullanıcının memnuniyetine, kullanıcının hizmetine, kullanıcının menfaati yönünde hareket etmesi gerekiyor bir web sitesinin. İşte bu üç başlıkta en büyük farklardan bir tanesi diyebiliriz. Yani kullanıcının aramasını anlama, anlamlandırma ve doğru sonuçları sunması.